Nefret ettiğin bir kız fenomen olup onu engelledin mi?
Bir çocuğa sen yürüyüp DM attın mı? Hiç arkamdan konuştun mu?
Hiç sevgilini aldattın mı?
Hiçbir fenomenle birlikte oldun mu? Siz kendinizi zannediyorsunuz.
Aslı'yla neden ayrıldınız? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda NORAPELLA var. Çok samimi olduk arkadaşlar. Böyle setteydik biliyorsunuz. Film çektik falan.
Biz birbirimizi Instagram'dan daha önce tanıyorduk arkadaşlar.
Evet.
Ama hani aynı ortama girince ne bileyim hiç bu kadar sevebileceğimi düşünmüyordum ya.
Ben de yani ben düşünüyordum aslında.
Vallahi.
Ben düşünüyordum bizim kafamız uyar diye düşünüyordum. Biz böyle aşırı derecede samimi olduk. Aman Allah bozmasın.
Aman poponu kaşı.
<laughs> Siz de Nora ile YouTube videosu çekmemi çok istemişsiniz.
<laughs>
Instagram'daki takipçilerim olsun, TikTok'taki takipçilerim falan. Hatta burada Nora ile ilgili bir bomba var, herkesin merak ettiği. Onu sana soracağım böyle bir arada. Şimdi söylemiyorum ama onu soracağım ben sana. Bugün beraber yaptım yapmadım challenge yapacağız. O zaman uzatmadan başlayalım. Evet, ilk soruyu ben patlatıyorum şu an. Biraz ağır bir soruyla başlayacağız arkadaşlar. Hiç Instagram'dan nefret ettiğin bir kız fenomen olup onu engelledin mi? Bu kişi kim?
Engelledim.
Ben de engelledim.
Sen de engelledin değil mi?
<laughs> Evet, ben ama ilk ben engellemiştim onu. Gıcık olup engellemiştim. İyi ki engellemişim.
Yani oluyor ya, isim vermeyeyim ama çünkü bir tane de değil, iki tane de değil. Oldu yani, gerçekten oldu. Bunu ilk defa açıklıyorum bir yerde. Organizasyondaydık hep birlikte. Daha önceden Instagram'dan tanıdığım bir kız fenomendi. Bana şey yapmıştı. Aşkım beni takiplesene ya, benim şarjım yok şu anda, ben seni sonra takiplerim demişti. Takibe aldı. Sonra beni takip etmedi abi. 2 gün geçti. Baktım takip etmiyor. Dedim ki ne kafasını yaşıyor acaba? Sonra ben de çıktım takipten yani. Sırf NORAPELLA beni takip ediyor diye ego yaşamak için büyük ihtimalle kendisini takibe aldırtıp beni takip etmedi. Evet abi, böyle şeyler yaşadım yani.
Gerçi ben de böyle aptal şeyler çok yaşadım da yani sosyal medya biliyorsun. Karaktersiz çok anacığım.
Çok çok o.
Buradan Kerimcan Durmaz moduna geçeceğim. Şimdi buradan karaktersiz insanlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Allah belanı.
Allah'ından bulsun hepsi ve zaten herkes hak ettiğini yaşayacak. Bekleyin.
Evet ya.
Rezalın. Rezalın tatlım.
Hiç Instagram'da bir çocuğa sen yürüyüp DM attın mı? <laughs>
Yaptım ben yaparım. <laughs>
Zaten yapmadım deseydi bir böyle şüphecilik yapacaktım ama senin dürüst olduğun için tebrik ederim.
Yalan. Ha ben dürüstüm yani, niye herkes yapmıştır şimdi. Sana soruyorum. Bence al bunu yani.
<laughs>
Anormal bir durum değil ki artık.
Yok ya, zamanında herkes yapıyordur bence. Zamanında hepimiz yaptık.
Kız da yürüyebilir, erkek de yürüyebilir zaten.
Evet.
İnsanların bazı şeyleri oluyor. Bazı insanlarda ama. İşte kız yürürse aa falan ya da böyle kızın yürümesi yanlış gibi. Yo, ne alaka?
Tamamen cesaretinizle ve kendinize özgüveninizle ilgili.
Evet.
Başka da hiçbir şey yok yani. Hoşlanıyorum.
Senden hoşlanıyorum.
Evet.
Ranga. Ranga.
Raga. İkimiz de aynı burcuz bu arada ya.
En iyi anlaşan burçlardır biliyorsun.
Evet ya, ama çok bak böyle olduğumuza bakmayın. Ben bunu hep diyorum. Normalde burçlarla ilgileniyorsanız biz boğa burcuyuz ikimiz de. Derler ya en duygusal burç balıktır falan, yalan.
İfşa etmesene şimdi.
En duygusal burç kesinlikle boğalar yani.
Bazı şerefsiz insanlar zayıf noktalarımızı kullanabilir.
Şerefsiz.
Hiç hoşlandığın birinin yanında osurdun mu?
<laughs> Böyle bir Soru olabilir mi ya?
Ne Oluyormuş.
Hoşlandığın kişinin yanında hoşlandın. Gerçekten hiç osurmadım. Çok korkuyorum. Şu anda bir ilişkim var, sevgilim var ve gerçekten bazı bazı ara ara tabii ki çok korkuyorum ama daha başıma hiç öyle bir şey gelmedi ama gelirse hoşlan ama yapmadım daha.
Gösterelim o zaman, ben de göstereceğim. Ben yaptım.
Yaptın mı? Nasıl bir duygu?
Sesli değildi.
<laughs> Sesli değildi ama bir koku vardı.
Pıs diye falan.
<laughs>
<laughs> Ama yani böyle sesli değildi. Olur ya böyle sıkarsın fıs fıs. Fıs fıs. Neyse işte yani o da tabii ki yüzüme osurdun sen falan diyecek değildi yani. Sonra ben uzaklaştım oraya, parfüm falan sıktım.
Çok iyi soru ama kendi kendine ele verdim, beni değil.
Olsun, ben dürüstüm biliyorsun.
<laughs> Hiç arkamdan konuştun mu?
Evet.
Anlatamaz, bekliyorum.
Ya şimdi şöyle bak, sen de biliyorsun bunu. Sosyal medya fenomenleri bir araya geldiğinde bugün yaptığımız gibi insanların dedikodusunu yapıyorlar. Yani bu gıybet dönüyor. Bir şekilde dönüyor. Herkes dürüst olsun burada. Kimse de ki ya aa ben çok dürüst falan filan görüyoruz zaten. Bu çok eski bir olay mesela. Özellikle senin konunu aa Nora diye açmadım.
Ama açanlar vardır.
Böyle açanlar vardı.
Yılanlar.
Ve bana dediler ki Aslı seni hiç sevmiyor dedi biri bana. Ben dedim ki Nora da mı sevmiyor? O pek bir şey değil de Aslı seni sevmiyor dedi.
Ya gerçekten mi?
Ciddiyim böyle de. Ben de şey dedim ki videolarını çok beğeniyordum neyse o zaman dedim.
4 yıl onunla aynı evde yaşadım, hiç öyle bir konu olmadı ya. Sevmese bilirdim.
Ha bir de şey, videolarımı beğenmiyormuş.
Hiç öyle şeylere takılan bir insan da değil yani.
Yok senden şey yaptım ki öyle bir insan değil zaten ama bu çok eski bir olay zaten.
Kim söylemişse bildiğin konu yaratmak için söylemiş, öyle bir şey olsa bilirdim.
Bir daha
Bilirdim ki öyle bir şey olsa zaten benim de sana bir ön yargım olurdu. İster istemez olurdu.
yani evet. Ama sen bana demiştin ki yayın yaparken ben seni hiç sevmiyordum dedin.
He ama o olay ayrı. Ben böyle bir şey dedim. İlk canlı yayındayız. Beste'yle hiç konuşmuşluğumuz yok. Bir canlı yayın platformunda bizi eşleştirdiler. Birlikte canlı yayın yapalım diye. Ben de orada açık açık dedim. Ben seni hiç sevmiyordum diye. Ama neden? Sor neden?
Neden?
Çünkü sen benim hakkımda konuşuyormuşsun gibi bana çok lanse edildi.
Aa.
Nora işte Beste'sinin hakkında şöyle şöyle dedi. Beste'sinin hakkında böyle böyle dedi. Beste'sini şöyle sevmiyor, böyle sevmiyor.
Aşkım bana da tam tersi gibi bir şey geldi biliyorsun. Bu insanlar bizim aramızı bozmaya çalışıyor.
Evet, bu insanlar bizim aramızı bozmaya çalışıyormuş.
Şeytanlar.
Şeytanlar, yılanlar ama öyle bir şey yok.
Onlara çarpı gönderiyoruz.
Dan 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 dan.
Peki sen benim hiç arkamdan konuştun mu?
<laughs> Arkandan konuştuğun şöyle. O kadar çok bana gelmişti ki işte Beste'sinin hakkında şöyle şöyle böyle böyle dedi. Ben de her zaman iyi tamam kendi bilir yani. Zaten bir tanışıklığım yok, etmişliğim yok hani. Kendi bilir işte de iyi işte ben de sevmiyorum zaten falan filan çok demiştim.
Olur öyle şeyler.
Olur öyle ya. Arkadaşlar gerçekten yılanların sofrasındayız. Bizim piyasa tam bir yılanlar sofrası, şeytanlar sofrası.
Ama siz de bizi hafife almayın ha.
Valla ama ne oluyor işte? Nerede patlıyor olay? Atıyorum bizim yakın olmamızı istemeyenler şu anda patladı mesela. Çünkü onların söyledikleri artık birbirimizin hakkındakini biz biliyoruz. Ve yalan konuştukları ortaya çıktı.
Biliyoruz, sıkıntı yok.
Da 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 dan.
Hiç sevgilini aldattın mı?
Hiç aldatmadım gerçekten. Hani sevgilim dediğim bir insanı gerçekten hiç aldatmadım. Ama arada Göz çapkınlıkları belki olmuştur eskiden. Onun yerine ayrılmayı tercih ettim direkt.
Başka birine gözün kayar hesabı.
Başka birine gözün kaydı mı zaten onu sevmiyormuşum oluyor, anladın mı? Başka birine gözün kayıyorsa demek ki bir eksik olan bir şeyler falan var.
Yani.
Sen de yaşamışsındır.
Evet.
Direkt ayrılıyorsun o insanı da sonuçta üzmek istemediğin için. Yine de aldatmaya karşı olan bir insanım. Aldatmak, aldatılmak bence dünyanın en kötü şeyi.
Sen çarpı ben de şey bana diğerini ver bence.
Gerçekten mi? Aldattın mı?
Ben hep söylüyorum böyle soru cevap videolarına denk geldiği için. Ben aldatıldım. Ona da intikam için aldatıyormuş gibi yaptı. Arkadaşımla planlı olarak.
He ama o...
Takipçilerim biliyor.
Tamam o şey ama. Kendi gururunu kurtarmak.
Gururumu kırdı. Evet ama ya ben de öyle bir aldatılmanın üstüne. Ama çok pişman oldu yazık. Bir kapımda falan bekledi böyle günlerce. Oh.
Yapmayın işte. Böyle şeyler yapmayın.
Ne oldu?
Ne oldu? Ha? Ne oldu yani?
Sonra ben de dedim canım hadi.
Kış kış çok kolay.
Oo, çok sıkıldım.
Sıkıldım. <laughs> İki köpek birbirine girdi dışarıda.
Ama bir dakika bunlar var.
İki tane minnak köpeğin kavgasına şahit olduk.
Evet o minnak manyak biraz. Bir kere yanlışlıkla bu eve girmişti. Bize saldırmaya kalktı sonra bana küçük böyle <laughs> küçük ama böyle. Şöyle köpekler var ya böyle dişleri şey olan.
Küçükler daha saldırgan oluyor ya. Bizim gibi.
Ay şunu sevgili.
Flört, sevgili, hiçbir fenomenle birlikte oldun mu?
Yani bu fenomenlerin isimleri biraz sıkıntı.
Sıkıntılı, tehlikeli ama
Evet maalesef oldu öyle şeyler.
olur öyle.
Sana da aynı soru geçerli.
Birlikte olmadım ama zamanında flört etmişliğim var tabii ki.
Ya zaten olmaması imkansız.
Ondan sonra da aman Allah korusun deyip.
Ama olmaması imkansız ya böyle bir ortamda.
Evet ya aman maalesef.
Bir şekilde yani fenomen fenomenle sevgili olabilir ya, bunda bir şey yok.
Yok abi yok.
Ben öyle düşünmüyorum yani. Çünkü fenomen diye aa bu fenomen.
Şu anda kesin bir fenomende gözü var, o yüzden <laughs> böyle konuşuyor.
Onların gözü bende, ben değilim.
<laughs> Tamam canım, bir şey demedik biz de. <laughs> Yakışıklı fenomen kalmadı arkadaş.
Ya!
<laughs>
Hiç sarhoş olup böyle eski sevgilini aradın mı?
Ben sarhoş olunca şöyle bir şey oluyor. Şimdi senin yanında hiç sarhoş olmadım ama anlayacaksın. Kulüpte bile olsam, çok sesli bir ortamda bile olsam uyuyorum direkt. O yüzden kimseye mesaj atmışlığım yok öyle sarhoş olup. Çünkü direkt uyuyorum. Yani atıyorum kulüpteyiz, sarhoş oldum. Ayakta uyurum yani, hiç önemli değil. Yeter ki uyuyayım. Kafamı koyacak bir yer olsun, ben uyurum. Hadi sana bir şey açıklayayım. Bunu hiçbir yerde açıklamadım. Şu anki sevgilimle seneler önce çok sarhoşken tanışmıştım. Bayağı bildiğin rezilken tanışmıştım.
Aga hayal be.
Bak gerçekten öyle. Ölümüne sarhoştum. O zaman tanıştım. Sabahleyin gitti bana böyle çorba falan getirmişti, onu hatırlıyorum. Yıllar sonra da şimdi yine sevgiliyiz tabii.
Aman maşallah nazar değmesin. Darısı başıma benim de artık.
Senin başını bağlayıp öyle ayrılacağız. Evet.
Ay ayrılmayın kız.
Öyle değil ya, ben kendi sevgilimden ayrılmayı düşünmüyorum zaten. Piyasadan çekeceğiz senin anlamında. Hani şey piyasası, sevgililik piyasasından çekeceğiz gibi.
Aa.
Böyle güzel kızı nasıl kaçırıyorsunuz siz ya? Siz kendinizi zannediyorsunuz.
Sen sor. Ondan sonra ben sana kilit bir soru soracağım. O zaman bitecek.
Böyle yapıyorsun. <laughs> Tamam, ben çok basic bir şey soracağım. Beni tanıdıktan sonra ne düşündün?
Yaptım yapmadığım bir şeysi yapıyoruz ama. Neyse tamam bu artık şey.
Attı. Kağıtları attı, fırlattı.
Son sorular falan. Bak şimdi ben böyle şeyimdir böyle hani tam olarak şey ifade edemem ama gösterebilirim. Seni çok sevdim.
Üstünü çıkartıyor. <laughs>
<laughs> Çok sevdim öncelikle böyle. Gerçekten çok sevdim. Samimi bir şekilde sevdim.
Ay gerçekten ben de çok sevdim bu kızı. Manyak, gerçekten deli. Tam bir böyle arkadaş olmanızı isteyeceğiniz biri.
<laughs> Sen de öylesin. Şeyim yani. Ne denir ona? Kötü oldum anlatamıyorum. <laughs> Bir kere gerçekten kafamız uyuşuyor bak.
<laughs> Evet ya.
Kafamız uyuşuyor. Seninle gıybet mükemmel bir olay. Seninle eğleniyorum. Tamam, enerjimi çok yükseltiyorsun. Mesela birsem hemen ona çıkabiliyorum yani. Sen de bir...
Enerjisini yükseltmek isteyenler gelebilir yanımıza.
Evet, aşırı pozitif bir insan.
<laughs>
Güzel insan. Çok seviyorum. Vallahi seni çok sevdim.
Oh!
Ve kanım çok ısındı. Şey yani bağımlılık yaptı. O yüzden falan ya.
Bilerek böyle sordum ki soruyu yumuşattım ki şöyle hareket yaptı ya sana soracağım diye. O soru hangi soruysa belki hani yumuşar dedim.
Evet, kilit soru arkadaşlar. Son soru. ASLI'yla neden ayrıldınız?
Da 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 dam. 4 sene aynı evde yaşadık biz ASLI'yla. Çok güzel bir arkadaşlığımız vardı. Artık arkadaşlıktan öteydi yani, kardeş gibiydik bildiğin.
Aha.
Bir de mesela birçok insanın bilmediği bir şey var. Benim annemler oturduğumuz evin tam alt katında oturuyordu. Yani tam aslında bir kardeşlik gösterisi, anladın mı? Ama nasıl insan gerçekten kardeşiyle kavga eder? Biz de gerçekten artık son zamanlarda birbirimize çok kavga etmeye başlamıştık. Çünkü niye? Hem uzakta oturuyorduk. Yani İstanbul'a biraz uzakta oturuyorduk. Kimseyle görüşmüyorduk. Neden? Çünkü zaten birbirimizle çok iyi anlaşıyorduk. Kimseye ihtiyacımız yoktu hiçbir anlamda. Hani öyle video çekelim falan diye bile insanlarla görüşmüyorduk. Sonra ne oldu? Zamanla herkes kendi hayatına bakmak istedi aslında. Olan hani sana zaten önceden anlattım aslında, hani olan spesifik bir kavga yok. Şunun yüzünden kavga ettik biz diye bir şey yok. Ne oldu? Zamanı geldi. İkimizin de hani durumu düzeldi biraz. Ayrı evlere çıkalım muhabbeti oldu. O anda biraz kavgalarımız yükseldi. Çünkü ikimiz de aslında o da ayrı eve çıkmayı çok istiyordu.
Aha.
Ben de ayrı eve çıkmayı çok istiyordum. Ama 4 senenin getirdiği bir alışkanlık vardır ya. O alışkanlık sürecinden dolayı ayrılırken, yani evleri ayırmaya karar verdikten sonra kavga etmeye başladık biz.
Hmm.
Ne zaman ki dedik ki tamam evleri ayırıyoruz, ondan sonra her şeyde kavga etmeye başladık. Şu su niye burada? Şu bardak niye burada? Niye? Aslında onu sonra sonra fark ettik. Birbirimize olan sevgimizden dolayı aslında böyle ayrılmak istemememizden dolayı birbirimize böyle düşman gibi olduk. Ama aslında düşman gibi de değildik. Hani böyle tatlı, hani böyle bir sert kavgalar vardır ya, öyle oldu. Bir süre hiç konuşmayalım dedik. Birbirimizi videolarda da göstermeyelim, storylerde de göstermeyelim. Öyle hani büyük. Ama bu hep ayrı eve çıkalım kararından sonra oldu. Hala mesela pek göstermiyoruz birbirimizi videolarda ama çok iyiyiz.
Aman Allah bozmasın.
Aa, çok iyiyiz. Hiç sıkıntımız yok. Gayet eski kankalığımız devam ediyor ama sadece şu arada sosyal medyada göstermiyoruz. O da neden? Birbirimizi o süreç zarfında birazcık da olsa kırdık. O kırmamızı kendi aramızda hallediyoruz önce. Ama hala seviyoruz, görüşüyoruz. İyiyiz yani, sıkıntı yok.
Evet, sıkıntı yok. Takipçilerim de bana çok sordu, merak etti işte seninle.
Herkesin merak ettiği soru.
Evet, seninle şey hani video çekeceğimi sordum ya az önce. Hep yazmışlar hani biz Nora'yla ne çekelim demiştik. Yaptın yapmadım yapın ve bu soruyu sor demişler özellikle. Hani onlar da çok merak ediyordu. Ben de zaten hani Önceden merak ettim.
İşte spesifik bir şey yok. Sadece hani ayrı evlere çıkalım dedikten sonra olaylar büyüdü bizde.
Hı. Olur öyle şey.
Evet olur ama biz yine aynı sitedeyiz. Sadece ayrı bloklardayız. Yine hani kopamadık birbirimizden. Çünkü neden? En ufak bir şey olsa yine biliyoruz ki en ufak bir şey olsa onun başına bir şey gelse ilk ben koşarım. Kimseye de izin vermem yani öyle. Anaç tarafım vardır zaten, bizim takipçiler de biliyordur.
Ya.
O anaç tarafım vardır.
Sen nasıl bir kralsın?
Senin için de öyle. Sen bugün bir şey oldu da ben atlar gelirim yani, hiç sıkıntı değil.
Ya.
O anaç tarafım çok fazla benim. Koruma içgüdüm çok fazla.
Onu fark ettim.
Kavgalı olduğum süreçte bile ben Aslı'ya en ufak bir şey zaten hani söylediğimi göremezsiniz videolarda. Onun hakkında da biri bana bir şey söylese hemen o cadılaşırım. Sen kimsin onun hakkında konuşuyorsun?
Aga mükemmel dostluk o zaman.
Yani öyle.
Dostluk bozulmuyor ya.
Evet.
Gerçek dostluklar hani ne olursa olsun cidden bozulmuyor. Bak benim mesela gerçek söylüyorum. Tam 17 senelik bir arkadaşlığım var. Arkadaşlık denmez artık, o kardeşlik yani.
Evet. Mesela şey olmuyor mu sende de, atıyorum 4 ay görüşmeyin ama ilk görüştüğünüzde hiçbir şey olmamış gibi.
Aynen.
İşte mükemmel arkadaşlık bu, gerçekten öyle.
Aynen öyle. Ben onu aşırı seviyorum. O da beni aşırı seviyor. Nasıl diyeyim yani? Kardeş gibi anladın? 17 sene. Bak biz ona çok küstük falan. İzlersen kardeşim bak öpülüyorsun, seviliyorsun buradan. Çok şeyizdir.
Herkesin de hayatında öyle bir insan olmalı ama dediğim gibi bir kavga bir gürültü yok aramızda.
Onu anladık kız. Aa!
Deyip kavga etmeye gidiyorum şimdi.
Anladık. Neyse şaka yapıyorum. Bu arada Nora bu eve nasıl geldi bilmiyorsunuz. 1,5 saat önce burada sinir krizleri falan geçirdim. Gel Nora'nın kanalındaki videoyu izleyin.
<laughs>
Ben hiçbir şey demiyorum. Şok etkisine uğradım.
Ben bu eve sürpriz bir şekilde geldim. Bu videoyu çekeceğim falan belli değildi. Ben bir kışkırtma videosu çektim. Sonra da Beste'ye dedim ki hadi gel senin kanalına da bir şeyle.
Ama yani bu da gönlümü almak için miydi? <laughs>
Hayır, gönlünü almak için değil kanka. Affettireyim diye kendime. <laughs>
Ama gerçekten yani ben böyle bir şey senden beklemiyordum. Yani neyse izleyin artık. Bak izleyin, o kadar söylüyorum. Videomu beğendiyseniz videoyu beğenin, yorum atın, abone olun, bildirimleri açın. Nora'nın kanalına da abone olun arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız ikimizin onu da yorumlara belirtin. İstediğiniz video içeriklerini de belirtin. Sizi seviyorum, sizi öpüyorum. Bye.